Evet, şimdi çantamızın yıldızını yapacağız. Ben saks mavisi kullanacağım. Yıldız için sihirli halkayla başlıyoruz. yedi tane sihirli halkama sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Üst sırada da her bir sık iğneme iki tane sık iğne yapacağım. Toplam on dört tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şimdi burada ilk ilmeğimin kaydırma yaparak kapatıyorum. Daha sonraki ilmeğime yine kaydırma yapıyorum ve burada beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektikten sonra ilmeğimin olduğu zincir değil, bir sonrakine kaydırma yapıyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe yarım trabzan ve son olarak son zincirin tepesine de ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ilmeğimin olduğu değil, bir, iki, üçüncüye kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. İlmeğimin olduğu değil, bir sonrakine kaydırma yöntemiyle yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine yarım trabzan ve en son zincirime de ikili trabzan yapıyorum. Yine battığım zincire değil, bir, iki, üçüncüye kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Aynı şekilde beş zincir çekiyorum. İlkine kaydırma, ikincisine sık iğne, üçüncüsüne yarım trabzan, dördüncüsüne ikili trabzan yapıyoruz. Ve yine ilmeğimin olduğu değil, bir, iki, üçüncüye kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Yine beş zincir çekiyorum. Kaydırma, sık iğne, yarım trabzan ve ikili trabzan. Yine bir, iki, üçüncüye kaydırmayla kapatıyorum. Son bacağım kaldı. bir, iki, üç, dört ve beş. Kaydırma, sık iğne, yarım trabzan ve ikili trabzan. Bunu ilk kaydırma kapattığım kısma kaydırmayla kapatacağım. Bakın, ipimi kesiyorum. Yıldızımızı da yaptık. Bunu arka taraftan daha ince uçlu bir tığla, bakın bu daha ince uçlu bir tığla arkadan ilmeği geçireceğim. Daha sağlam olsun istiyorum çünkü. Evet, yıldızımız bu şekilde hazır. Şimdi bulut yapalım.
Evet, şimdi bulutumuzu yapacağız. Ben beyaz iple yapacağım. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. İlmeğimin olduğu zincir değil, bir sonrakinden başlayarak her birine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane yaptım. Bu sekizinciye üç tane yapacağım. bir, iki ve üç. Aynı ilmeğe sekizinci zincirime üç tane yaptım. Şimdi diğer tarafına dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane yaptım. Buradaki son ilmeğime de iki tane yapacağım. Çift batacağım. bir, iki. Şimdi ilk yaptığım şuradaki zincire kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir tane ip alıyorum ve hemen yanı başındakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine kaydırma yapıyorum. Tekrar ip alıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine kaydırma yapıyorum. Bakın tam köşeye geldim. O yüzden direkt hemen kaydırmanın yanındakine beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yanındakine kaydırma yapacağım. Kapatacağım. Bir ip alıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine kaydırma yapıyorum. Bir ip alıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir tane atlıyorum. Kaydırma yapıyorum. Hemen kaydırmamın yanı başındaki ilmeğe beş tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanı başında ilk yapmış olduğum kaydırmaya kaydırmayla kapatıyorum. Bakın bulutum bu şekilde oldu. Göstereceğim şimdi. Bakın bulutumuz bu şekilde oldu. Kaydırmayla başladığım ilmeğe kaydırma yöntemiyle kapattım. Bu ipimi de daha ince uçlu bir tığla yine arka taraftan birazcık yürüteceğim. İplerimi kesiyorum. Ben çantamda bulutumu siyah boncuklardan işlemiştim. Boncuğunuz yoksa siyah iple de siyah iple de göz yapabilirsiniz.
Bu şekilde. Boncuğunuz yoksa bu şekilde gözlerimizi yapabiliriz. Ağzını da yapalım bulutumuzun. Evet, bulutumuz da hazır. Şimdi çantamızın dikim aşamasına geçeceğiz. Diktikten sonra ben silikonla yapıştırıyorum. Eğer öncesinde dikecekseniz, siz bu süslemeleri dikecekseniz önce dikip sonra kenarlarını dikmeniz daha kolay olur. Ben silikonlayacağım için kenarlarını dikeceğim. Şimdi çantamın. Çantamın iplerini kesiyorum.
Sihirli halkamın ipini birkaç tane geçirdikten sonra keseceğim. Çünkü hiç dolaştırmadım. Çantamı şuradaki birleştirme izinden şu şekilde katlayacağım. Burada ipimi bırakmıştım. on sekiz ilmek şeklinde on sekiz tane birleştireceğim. Şimdi ipimi ilk olarak diğer tarafa alacağım. Bakın şu şekilde göstereyim. Diğer tarafa ipimi alıyorum ve on sekiz tane ilmek birleştireceğim. Birleştirirken şu dış kısımdaki sadece birer tane ilmekten geçiriyorum. Bakın iki oldu. iki. Sadece şu dış yüzeydeki ilmeklerin birer parçasından üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve son on sekizinci ilmekten dikiyorum. Diğer tarafını da bu şekilde dikelim. Daha sonra çantamızın sap kısmını yapacağım. Diğer tarafı da dikelim, tekrar dönelim. Evet, çantamın diğer kenarına da diktim. Bakın iki tarafı da on sekiz olarak diktim. Şimdi askısını dikeceğim. Askısını dikerken ilk olarak bu kısım biraz kalın olduğu için şöyle iki kat yapacağım. üç sırasını gittim. Çünkü bu geniş olduğu için iç kısımda pot dursun istemiyorum. Ters çevirelim çantamızı. Bu ipleri kesmedim. Birazdan keseceğim. Şimdi askıya dikkat etmemiz gerekiyor. Düz olması için. Bakın ters yüzünden, bunu da ters yüzünden koyacağım. Yani göstereyim tekrar. Ya da şu kısımda göstereyim. Çantanın düz kısmı, şu kısım ters. Buraya koyarken düz yüzünü koyacağız.
Şu kısmı bu şekilde arka yüzü bize doğru olacak. Çünkü çevirdiğimizde düz kısmı ön yüzüne gelecek. Şimdi çantanın bu bitiş aşamasına yakın bir kısmından tutarak buradaki ilmeklerden ikiye katlamıştım. Bu ikiye katlanan kısımdan dikiyorum. Bakın çantamın düz yüzü burası. Bu şekilde yerleştirerek şuradaki ilmeklerden alıyorum. İkiye katladığım çantamdan geçiriyorum. İpimi kesiyorum.
Bakın ikiye katladığım için bu aşama biraz daha sıkışık duruyor. Şimdi ipimi bu bir sonraki ilmekten geçireceğim. Bunu ördükten sonra bir sonraki ilmekten de geçiriyorum. Askının hareketini kısıtlamak için yapıyorum bunu. Bu şekilde diğer tarafa geçiriyorum. Daha sonra askımdan göstereyim. Daha sonra askıma takarak ipi keseceğim. Evet, askımı diktim. Burada askımızın düz olarak ilerlemesine dikkat edelim. Bu kez bu şekilde dikeceğiz. Diğer kenarını da çevirip yine ikiye katlayıp bu şekilde dikelim. Son olarak süslemelerini yapalım. Evet, çantamı diktim. İki kenarını da bu uç kısımlarını da sıkıştırdım. Gökkuşağı çantamız bu şekilde. Dilerseniz buraya küçük bir çıt çıt da dikebilirsiniz. Üzerine de yıldızımızı ve bulutumuzu silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Gökkuşağı çantamız bu şekilde. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.